Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Hak ediyorlar efendim. Akalın ailesine alkışlar. Toka ailesine alkışlar. Her doğru cevapta da aynı ritmi bekliyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Biraz daha rahatladınız mı?
Evet, rahatım daha çok.
Ortama alıştınız mı?
Evet.
Bu tarafı hiç sormuyorum.
Bunlar alışmışlar, bayağı tecrübeliler.
Onlar buraya alışkınlar zaten. Baksanıza ne kadar uyumlu da giyinmişler gelmişler.
Evet.
Alıp gidecekler vallahi. Öyle bir ritim içerisindeler. Fakat çok güzel karşılaşmalar efendim hediye ettiniz bize. Hem size çok teşekkür ederim hem diğer yarışmacılarıma.
Rica ederiz.
Vallahi bu 14 Şubat'ları aslında böyle biraz yarışmadan saymazdım ben. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çekişmeli oldu, evet.
Evet,
Çok çekişmeli
Evet, bayağı bir.
çekişmeli oldu.
oldu. Zannediyorum ki o çekişmeyi finalde taşıyacaksınız.
İnşallah.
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 Çekmecemde bir çekim duruyor. Üzerinde 30.000 TL yazıyor. Kafamdaki soru işareti, acaba o 30.000'in üzerine Akalın ailesi mi yazacağım, Toka ailesi mi?
Evet.
Onun için biraz uğraştıracağım sizi. Gelsin mi efendim tablomuz?
Gelsin efendim.
Evet.
İşte huzurlarınızda harf tablomuz. A kendisini gösterdi. Her şeyi biliyoruz. Zarımızı gönderin bize. Dönüyor. 3 puanlık bir soru getiriyor. Hızlıca okurum. Demiş ki aşkı için ilk ve en büyük hataya ortak olan kişidir. A. Kim? İlk ve en büyük hata.
Adem.
Adem 3 puan değerinde. Yapıştırdınız, güzel oldu. Şimdi karşılığı gelir mi? Bu B harfinin zarı. Hiç size bastırtmadım ya. Tuğçe Hanım siz basın ne olur.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Bugün telaştan yarışmacılarıma buyurun zarı siz döndürün demedim hiç. 1 puan değerindeymiş, çok basit bir soruymuş. Nasıl sorulur? Nostaljik öpücük. B, B. Burası Buse.
Buse.
1 puan daha. Hızlı var, hızlı var. Özellikle Şerife Hanım butonu çözdü.
Evet, çözmüş.
Evet. Bir önceki yarışmada butonu net bir şekilde çözdü. O zaman sizin biraz odaklanmanızı karıştırmamız, dağıtmamız lazım. Lütfen zarımı da döndürür müsünüz? Buyurun geliyor. Çok teşekkür ederim. Size C harfinden 3 puanlık şu soruyu okurum. Kendine çekmek, etkilemek. C. Nedir? Birleşik kelime, yardımcı fiille birlikte. Kendine çekmek,
Cezbetmek.
cezbetmek kesinlikle doğru. 3 puan peteğinizi şenlendirdi. Güzel oldu. Şimdi bakalım Ç harfi kimin yüzüne gülecek? Dönüyor zarı. Ç harfinden huzurlarınıza 2 puanlık bir soru. Hem de nasıl kolay bir soru. Aşkın meyvesi. Ç, Ç, Ç. Burası çocuk 2 puan değerinde.
Çocuk.
Yerleşti yerine. Önder de değişti. Gelsin bakalım D harfi. Hiç beklemek istemiyorum efendim. Ritminiz güzel. Ben de size yetişmeye çalışacağım. D harfinden 2 puanlık bir soru okuyacağım. Gelsin. Alımlı güzel kadın. Farsça. D. Nedir?
Dilimin ucunda.
D1.
D2 eski ama efendim?
Devran. Devran.
Devran mı? Devran değil.
Afeti Devran gibi bir şey geldi.
Afeti Devran ha, dönemin en güzeli.
Evet.
Dilan.
Dilan. Yok canım, Dilan halay demekti galiba.
Didem.
Didem. O da güzel, o da gözüm demek.
Hmm.
Ne kaldı geriye? Bu soru 2 puan değerinde.
Dilara.
Dilara değil. Soru 2 puan değerinde. 2 puan da çok önemli değil. Buna cevap vermek zorunda mıyım diyebilirsiniz. Bak bulan var.
Dilber.
Dilber 2 puan değerindedir. Yerine yerleşir. 7'ye 4 oldu, çok güzel oldu. Haydi geçelim E harfine efendim. Zarı geliyor, geldiği gibi dönüyor. E harfinden 4 puanlık bir soru soruyorum. Buyursunlar. Olması gereken bir şey. Aynı haklardan yararlanma, aynı düzeyde olma durumu E nedir?
Evlilik.
Eşit.
Hangisi?
Evlilik.
<laughs> Evlilik mi? Yoksa evlilik değil.
Yararlanma.
Eşitlik.
Vallahi Şerife Hanım söylüyordu. Eşitlik doğru cevap.
Dur dur. Niye bunu aldın? <laughs> Tüh.
Daha atak olun, daha atak olun.
Peki.
Daha atak olun siz çünkü zarı nasıl ele geçirdiniz?
Ben
Tamam mı? Rotayı da ele geçirdiniz. <laughs> Buyurun, iyisiniz bu konuda. Dönüyor efendim zarımız.
bunu
F harfiyle birlikte ilk satırımız bitecek. 2 puanlık bir soru çıkıyor karşınıza. Yine meşhur aşıklardan biri. Nasıl sormuşuz onu? Aşkı uğruna nakkaş kalemini bırakmış, kazma sapına yapışmış. F. Kim o?
Ferhat.
Ferhat Dağları delmiş. 2 puan değerinde. 13 yaptılar efendim. Bir uğursuzluktur oluyor 13'lerde. Açıkça söyleyeyim.
Hayır, bismillah.
Davranın, öne geçin. Haydi bakalım G harfi. Göster kendini. G harfinden 5 puanlık bir soru. Çok güzel. Hemen okurum onu. Çok da zor değil vallahi. Kem bakışların hışmına uğramak G. Nedir?
Nazar değil.
göze gelmek.
Şarkısı var. Gözemi gel. Buyurun.
Hazırda bekliyorum.
13'e 9 oldu. Çok güzel oldu. 1-4 gelirse beraberlik. Gelsin. Geldi mi? Vallahi geldi. Beraberlik mi olacak? Göreceğiz. Belki de ara açılır. Soruyu bir okuyalım. Sana olan bağlılığım sonsuza kadar sürecek anlamı taşıyan hoş kokulu bir çiçektir efendim. He, he, he. Nedir? H harfiyle Hatmi mi?
Hatmi.
Gül hatmi ha? Değil. Sana olan bağlılığım hanım eli.
Hanımeli.
Çiçek gibi kadından çiçek gibi cevap.
Tam tırmanıcı diyordum ki efendim 13'e 13 yaptınız. Uğursuzluğu paylaştınız. Dur bakalım kim önce kurtulacak? Buyurun Şerife Hanım. Bir daha döndü.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir puanlık soru geliyor. Demek ki cevabı İ harfiyle başlıyor. Şöyle bir soru. İlgi çekici, gönül çelici, hoş ve aldatıcı tavır İ. Nedir o? Şöyle biraz hani.
İşve.
İş ve bir puan değerinde. 13'ten kurtuldunuz, 14 yaptınız. Şimdi sıra sizde efendim. Buyurun Tuğçe Hanım. Dönsün. K harfi için Tuğçe Hanım'ın uğruyla birlikte 4 puanlık bir soru çıkacak efendim karşımıza. Okuyalım onu. Nazal yolla anlaşmak. K. K. Nazal.
Koklamak.
Karşılıklı.
Koklaşmak.
Koklaşmak.
Koklaşmak. 4 puan değerindedir. Sadece hayvanlara bırakılmaması gereken bir eylemdir bence. Buyurun Z harfine efendim. Dönsün dolaşsın. 3 puan değerindeymiş. Hemen okurum. Çok zor değil. Yumuşak, hoş, ince bir güzelliği olan L. Hop hop hop.
Latif.
Çok güzel. 3 puan daha. Şampiyonlara yakışır performanslar bunlar. Tekrar beraberliği yakaladılar. En sevdiğim şey, tam ortasındayız. Hadi şu beraberliği bir bozalım. M harfiyle. M harfinden geliyor 4 puanlık bir soru. Hemen okuyalım efendim onu. Demiş ki gönül vermek. M. Nedir? M1. Alt anlamı, mecazi anlamı. M2. Ama öyle bir mecaz ki asıl anlamının da önüne geçmiş neredeyse. Ona doğru meyletmek 4 puan değerinde.
Mail etmek.
Yerleşti yerine 21 oldu efendim. Şimdi bir N harfi var ki onun içerisinde de böyle tatlı sorularım var. Mastarlı filan. Denk gelir mi acaba? Oo, 6 puanlık bir şey geldi. Çok daha kısa, çok daha yüksek puanlar kazandırır. Mastar filan yok bunda. Okey. Kadın anlamına gelir. Bir kadın adı olarak kullanılır. Bir surenin de adıdır. Ne? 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 Burası
Nisa.
Nisa.
Nisa dediler. Arayı biraz açtılar mı? Vallahi öyle oldu. 10 puan. Gayet iyi biliyorsunuz. İki zarla çözülebilecek bir fark efendim bu. Belki ilki budur. Onu öğreneceğiz. 3-5 bekliyoruz ya. 4. Daha güzel, daha güzel. Bir birleşik kelime efendim. Şöyle sorduk. Dedik ki evlilik sürecinde olan erkek tarafı ve haneleri. O. Hop. O1. O2. Üzülerek O3. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Ferhat Bey basıyor.
Oğlan tarafı.
Oğlan tarafı güzel, oğlan hoş ama biz oğlan evi işte olur.
Oğlan evi.
Tam yakıyordum vallahi kırmızıyı. 21'i kenara koydunuz. Şimdi bir 6 daha lazım. Belki onu ikiye böleriz. Belli mi olur? Şu P'yi bir döndürelim bakalım. P'nin zarını. Hadi dön. Ne veriyorsun? 4 veriyorsun. Çok güzel, çok güzel. Hemen okurum. Aşk acı veren zihinsel bir hastalıktır diyen filozof T. Nedir?
Platon.
Platon'dur o. 4 puan değerinde. Tam yakalıyoruz derken geçtiniz biraz daha ileriye.
Ben Pisagor dersin sandım.
İşte şimdi sırada R harfi gelsin zarını da döndürelim.
4 puan. Nasıl sorulmuş? İç dünyaları benzer, spiritüel bir bağla bağlı oldukları düşünülen sevgililer. R. Hop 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 hop. İki kelime. O benim, ben onun. Vallahi buldular.
Evet.
O benim, ben onun.
Ruh eşi.
Ruh eşime. Alkışlar güzel ama tam istediğimiz değil.
Ruh eşleri.
Ruh eşleri. O da değil.
Ruh ikizi, ruh ikisi.
Ruh ikizi, ruh ikizi, ruh ikizi.
Tebrikler.
Gitti geldi, gitti geldi.
Evet.
Güzel yere bağlandı efendim. Aradaki puan farkı yine 6 ve artık son satırdayız. Şampiyonu belirleyecek olan satırdayız. Dönüyor zarımız. S harfinden huzurlarınıza 5 puanlık bir soru geliyor. Şöyle bir bakayım. Hemen okuyayım. Mastarlı bir şey. Hem ilgilenip gözetmek hem de kendinin olduğunu ileri sürmek. S nedir?
Sahip olmak.
Tek kelime ise ya.
Sahiplik.
Tek kelime ise ya tekrar sordum.
Sahip.
Ekmek var ya bunda.
Sahiplenmek.
Sahiplenme.
Sahiplenmek kaçmamalıydı o. İyi yaptınız, 30'u yakaladınız.
Başka yemeğe girelim.
Atak olun. Şerife Hanım, belli noktalarda patronun kim olduğunu lütfen gösterin.
Evet hayatım, sen benden daha iyisin. Patron sensin zaten.
Bak bak ikimiz birden motive ediyoruz. Lütfen yapın bunu.
Yani.
Teşekkür ederim.
Aradaki puan farkı 1. Elimde daha 6 tane petek var. Ne olacak belli değil. Döndü dolaştı 2 puanlık soruda durdu. Hadi gelsin. Acıyarak ve veya koruyarak sevme, sevecenlik, şefkat dediler, önder değişti.
Şefkat.
32-31 oldu. Toka ailesi öne geçti. Haydi T harfi göster kendini. Sizin ailenizin baş harfi lütfen döndürün.
Evet. Hadi bismillah.
Neymiş? 6 puan değerindeymiş.
6.
Aman yarabbi. Dikkatli olalım. Çok da altılık bir soru değil. Biraz düşündürür ama belki pat diye de cevabı yapıştırırsınız. Belli olmaz. Okey. Partnerler arası beden ahengi. T, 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 T.
Ten uyumu.
Ten uyumu.
Bir koro gibi söylediler. Gayet uyumlu bir şekilde. Ve önleri değiştirdiler efendim. 37'ye 32 oldu. Aradaki puan farkı 5. İşte U harfinin zarıdır. Dönüyor. 4 puanlık soru. Hemen okuyalım onu. Diyor ki zevk ve eğlenceye düşkün, elle avuca sığmaz sevgilileri niteleyen bir sıfattır. U. Buyurun. Tek kelime, tek kelime.
Uslanmaz.
Uslanmaz mı?
Yok.
Yok, o kadar uzun değil. Kırmızıyı yaktık, söndürdük. Aslına bakarsanız zevk ve eğlenceye düşkün, ele avuca sığmaz her şey için kullanılabilir bu sıfat. Sevgililere daha çok yakışır. Şu dördü bir üçe indirelim. Hah. Yani olduğu yerde durmuyor. Bir bakıyorsunuz orada, bir bakıyorsunuz burada. Ne dersiniz?
Uçarı.
Uçarı derseniz o da 3 puanı.
Doğruca peteğe taşır, tertemiz yüz yuvarlak bir 40 yapar. Çok güzel, çok güzel ama elimizde daha 3 tane petek var. Ha gayret efendim. Geliyor. V harfinin zarı huzurlarınıza 5 puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım. Ruha inme gibi inen sevda ve hop hop.
<laughs>
Ve 1. Ve 2. Çok derin düşünüyorsunuz, ondan olmuyor. Ve 3 dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Şimdi diyor ki Şerife Hanım.
Bu.
Hatıralar sarmış dört bir yanımı.
Vurgun vurulmak.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Vurgun.
Şöyle bir kendinize güvenerek.
Vurgun.
5 puan değerindedir efendim. 2 tane petek kaldı. Bir Y, bir Z. Y sizin olsun.
Hadi bakalım.
Buyurun. 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Hukuk, din ve töre bakımından uygun görülmeyen duygusal ilişki. Ye, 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 ye.
Yasak aşk.
Aşk-ı Memnu yasak aşk. Erken mi bitirdiler? Öyle mi oldu efendim?
Evet.
Evet.
Evet öyle oldu.
Ne yapsak olmuyor.
Çünkü bu zarın 7 dönmesi gerekiyor aslına bakarsanız.
Kiyordu.
<laughs> Son noktaya kadar ne güzel gelmiştik. Bir anda şimdi boşluğa düştüm ya bir sunucu olarak.
Evet top şeydi. Yakamadık.
Ne yaparsak yapalım olmayacak.
Neyse. Yapamam.
Nasip.
Ama efendim çok güzel bir performans
Yapacak nasip. Evet, kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
sergilediniz.
Kesinlikle.
Ben önce Toka ailesine bir alkış istiyorum.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok iyiydiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok iyiydiniz.
Teşekkür ederim.
Çok keyif aldık.
Çok çok keyifliydi.
Gerçekten çok zevkliydi.
Teşekkürler. Tebrik ederiz.
Ama efendim sizin bence gömleklerinizin uyumu zaten bir adım önde başlamanıza <laughs> vesile oldu.
Evet. Sevgili kombin. Sevgili kombin.
Sevgili komi yaptık.
O zaman gelsin Z harfi. Onu da bir cevaplayın. Bu işi bitirelim.
Bu da benden.
Hadi bakalım. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki şakaklardan sarkan saç lülesi Z. Sevgilinin saçı.
Zülüf.
Zülüf dökülmüş yüze ama. 41'e 44 gibi muhteşem 2 puan duruyor orada efendim. Vallahi içimiz de doluyor sayenizde. Çok güzel performanslardı. Kocaman kocaman alkışlar rica ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Şunları da teslim edeyim.
Teşekkür ederiz.
Bu da sizin bugünün küçük bir hatırası olarak TV yüzümüzün sizlere armağanıdır.
Sağ olun.
Elbette bununla da bitmiyor efendim. Sonuncunun üzerinde bir çek var. Şu tarafta yazacak müsaade ederseniz.
Tabii.
Lütfen.
Çünkü yani bu bir hatıra çekidir.
Hayırlı olsun.
Bunu alıp da bankaya götüremezsiniz ama bugünün bir hatırası olsun istiyoruz. Ve üzerine artık ne yazacağımızı biliyoruz. Alkışlarla Akalın ailesi. Güzel günlerde harcarsınız. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.